Evet, yılın son günü otuz bir Aralık arkadaşlar. Fiyatları Rewe'de göstereceğim size. Fiyatlar ne kadar, bir, bir bira ne kaç para, herkesin merak ettiği içkiler yani yılbaşı gecesi. İçkiler kaç para, vodkalar, viskiler, her şeyin fiyatlarını göreceksiniz. Nerede? Rewe Market'te. Abi işte arkamda gördüğünüz Rewe Market. Burası da bizim mahallenin pasajı. Önümüzdeki yıl görüşmek üzere abiler. Şu anda Rewe Market'teyim. Size yılın son günü fiyatları göstermek istiyorum ve önümüzdeki sene fiyat farkını göreceğiz. Bakalım nelere zam gelecek, nelere gelmeyecek. Şu anda alkol rayonunda bulunuyorum. Herkes zaten en çok belki de merak ettiğiniz bu bölümdür. Yılbaşı olduğu için. Şimdi size kısaca fiyatları göstereceğim arkadaşlar. Yani Beck's birasından başlamak istiyorum. Yani güzel bir bira sonuçta. Kasası bir kasa. Şöyle göstereyim. Fiyatı ne yapıyor arkadaşlar? on yedi euro kasası. Yani bir kasa on yedi euro yapıyor abi. Beck's Krombacher. Krombacher ne yapıyor? O da on sekiz, on sekiz euro yapıyor. Yani kasası bu. yirmi tane. yirmi dört tane var içinde. Evet. yirmi dört tanesi Beck's on altı euro yapıyor. Bu on yedi euro yapıyor. Yani burada değişik çok çeşit biralar var abi. Şimdi bilindik biraları göstereceğim size. Şimdi örneğin diyelim ki bu birayı Bulgaristan'da çok tüketiyorlar. Staropramen. Abi görüyorsun. Fiyat nedir? on altı euro. Ay yok, pardon. Pardon. Staropramen tanesi bir euro yirmi üç sent. bir euro on dokuz sent Staropramen birası. Astra. Bu bira burada çok tüketiliyor abi. Kasası on beş euro yapıyor. Kasası. Astra on beş euro. Şöyle abi. Kinski Polonya birası, biliyorsunuz o biraz pahalı ve güzel bir bira. Ve yirmi tanesi yirmi tanesi on sekiz euro yapıyor. Yani değişik pahalı. Gerçekten pahalı yani. Tanesi tanesi bir euro on sente geliyor. Yani şu anda biralar böyle çeşit çeşit biralar var abi. Şu anda göstereceğim size. Şu anda en ucuz birayı göstereceğim size. elli beş sent Trumbräu. Trumbräu yani sonuçta güzel bir bira. Ben kendim içtiğim var bundan. Güzel bir bira. Holstein, bu Hamburg'un bir birasıdır. Holstein fabrikası da benim yanımda, bize yakın. O da yapıyor yetmiş beş sent. yetmiş beş sent yapıyor abi. Bu bira da tekrar göstereyim. Bu birayı. Fiyatı elli beş sent. Değişik biralar var. Örneğin Krombacher bir euro. Fiyatı bir euro. Evet. Yani şöyle rafları görseniz anlayacaksınız ne kadar çeşit bira olduğunu. Bunlarda indirimler var. Kırmızı etiketlerde. Altı tanesi dört euro diyor. Şöyle. Eski burada inanılmaz export diyor. Ya bu şu biralar beş nokta sıfır alkollü export. Ya bu alkol de yüksek. Ne yapıyor? Fiyat elli beş sent. Trumbo, Trumbo diyor. Beck's bir euro on sent. Weizen. Biralar altmış dokuz sent. Königsenger bir euro. Yani bir euro ile elli beş sent arası bütün biralar arkadaşlar. Yani fiyatları çok çeşit çeşit biralar var. Yılbaşı için şöyle göstermek istedim size. Şimdi şeye de gitmek istiyorum. Ee, alkol bölümünü göstereceğim size.
Alkol bölümünü de göstereceğim size. Yüksek sesle konuşmuyor, insanlar rahatsız oluyor. Burası Türkiye değil abi. Burası Almanya. Şöyle geçeceğim. Şimdi alkol bölümünü şöyle göstereyim size. Fiyatları göstereceğim abi şimdi size. Hangisi şimdi en tercih edilen dedim ki Johnnie Walker. Fiyatı ne kadar? on altı euro. on altı euro. Ballantine, herkesin bildiği viskileri söyleyeyim. on beş euro. Jack Daniels yedi yirmi euro. Bu bildik viskiler zaten. Teachers'ı söylüyorum size. Teachers kaç? on iki, on bir elli dokuz, on iki euro. Jim Beam on altı euro. Şöyle göstereyim size. Bu Ballantine's de yeni herhalde. Siyah. Şimdi ucuz viskiler de var burada. Şimdi ucuz viskiler de bunlar. Seven Oak on euro abi. Şöyle göstereyim. on euro. McIntyre şöyle göstereyim size. Fiyat ne kadar? sekiz otuz. Vodkalar. Şimdi beş elli. Vodka Kalinska. Fiyat ne? beş elli. Kalinska burada. Şöyle Kalinska da var. Fiyat yedi kırk. Yani vodkalar genelde beş buçukla Marius vodka yani on euro arasında, beş buçukla on euro arasında. Şimdi bu vodka farklı. sekiz doksan dokuz. Alın abi.
Şimdi Uzo'yu herkes merak ediyor. Yani Türkiye'de de içiliyor. Uzo. Uzo fiyatı abi on iki euro bak. Yani bildiğin yeni rakı işte. Yeni rakı yirmi euro. yirmi euro. on iki euro. Ah, yeni rakı burada daha ucuza da var. Şöyle göstereyim. Kithara Uzo. Yine bu otuz yedi buçuk derece. yedi euro abi. Yani işte böyle fiyatlar. Yani Uzo ile yeni rakı işte aynı. on iki euro, yedi euro. Bu cam içindekiler markalılar. Yani çok hırsızlık olduğu için öyle şarap rayonunu da göstereceğim size. Şaraplar çeşit. Dünyanın her ucundan şaraplar var. Yani iki eurodan şöyle göstereceğim size şimdi şarapları.